Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda adet düzensizliğine karşı bitkisel kürleri sizlerle paylaşacağız. Ve aynı zamanda adet düzensizliği gideren bu kürlerin özelliklerini de sizlere sayacağız. Başka adet düzensizliği dışında nelere faydalı olduklarını. Adet düzensizliğine karşı testere dişli aslan pençesi bitkisiyle uygulanan kürleri ve testere dişli aslan pençesinin özelliklerini sizlere paylaşacağız. Bayanlarda tüylenmeye karşı etkili bir etkisi vardır. Östrojen hormonunu yükselticidir. İltihaplı eklem romatizmasına karşı etkilidir. FSH hormonunuzun yüksekliği varsa bunu düşürücü etkiye sahiptir ve aynı zamanda adet düzensizliğine karşı da çok etkilidir. Testere dişli aslan pençesi yaprak ve sapları beraberce kullanıldığında ishale karşı etkili olabilmektedir. İshal olmayan birisi onun çayını içtiğinde kabız olurum endişesine de kapılmamalıdır. Çünkü kabızlık yapmaz. Bağırsağın peristaltik hareketlerini yavaşlatır ve kontrol altına alır. Hareketli bağırsak sendromu İBS şikayeti olanlara iyi bir yardımcıdır. Zor kapanan yaralarda veya ameliyat sonrası ameliyat yaralarının hızlı bir şekilde kapanmasında iyi bir yardımcıdır. Sık sık anemi yani demire bağlı kansızlık yaşayanlara haftada en az 5-6 kez bu bitkinin çayını içmelerini tavsiye ediyoruz. Erken menopoza girme yatkınlığı gösteren bayanların iyi bir yardımcısıdır. Genç kızlar ve kadınlar adet düzensizliği yaşıyorlarsa testere dişli aslan pençesini kullanabilirler. Mükemmel bir yardımcıdır. Aynı zamanda kadınlık hormonlarının dengelenmesinde de çok iyi bir destekleyicidir. Rahimde oluşmuş miyom veya miyomların neden olduğu ara kanamaları da durdurabilme ve kontrol altına alabilme gücüne sahiptir. Adet dönemlerinde fazla kan kaybına uğrayan veya adetleri uzun süren bayanların bu bitkiyi kullanmasını şiddetle tavsiye ediyoruz. Testere dişli aslan pençesinin bu gibi özelliklerinden istifade etmeniz için şimdi kürün tarifini sizlerle paylaşacağız. Adet düzensizliğine ve tüylenmeye karşı 3-4 gram yani bir tatlı kaşığı kadar kurutulmuş olan testere dişli aslan pençesi kaynamakta olan 1,5 ya da 2 bardak klorsuz suya atıyorsunuz. Kısık ateşte 10 dakika kaynatıyorsunuz. Daha sonra soğumaya bırakıyorsunuz. Ilıyınca süzüyorsunuz. Bir ay boyunca her gün bir su bardağı içilir.
Bir aydan sonra bir hafta ara veriyorsunuz. Bir hafta aradan sonra aynı şekilde bir aylık kürü tekrar ediyorsunuz. Ve daha sonra kürü sonlandırıyorsunuz. Kürün en uygun içim zamanları sabah kahvaltısından 2 saat sonra veya öğleden sonra aç karnına içmektir. İleride adet düzensizliği tekrar ederse kür bir ay yine aynı şekilde tekrar edilebilir. Kürün ikinci tarifi ise FSH hormonunuz yüksekse onu düşürmeye karşı 3-4 gram, yani yine bir tatlı kaşığı testere dişli aslan pençesini kaynamakta olan 1,5-2 su bardağı suya, klorsuz suya atıyorsunuz. Kısık olan ateşte 5 dakika pişiriyorsunuz. Daha sonra soğumaya bırakıyorsunuz. Ilıyınca süzüyorsunuz. Bir ay boyunca her gün 2 defa bir su bardağı içilir. İlki kahvaltıdan 2 saat sonra, ikinci bardağı ise akşam yemeğinden 2 saat sonra içmeniz faydalıdır. Her defasında taze hazırlanması şarttır. Bir aydan sonra bir hafta ara veriyorsunuz. Bir hafta aradan sonra aynı şekilde bir aylık kürü tekrar ediyorsunuz ve daha sonra kürü sonlandırıyorsunuz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.